Anne ben kapıda beklerim, sen Defne'leri alır gelirsin.
Oğlum emanetçiden almıyoruz kardeşlerini.
Kusura bakma da ben o adamın olduğu yere girmem.
Oğlum adam dediğin dayın.
Ne dayı ama. Öldürüyordu az kalsın beni.
Tamam.
Oh, çok şükür.
Tamam oğlum dur.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk ana. Ana. Mithat.
Herkes yattı kızım. Bu saatte ayakta adam mı kalır? Hadi girin içeri, eşikte bekleşmeyin.
Hadi oğlum.
Yukarı size yatak hazırlattım. Çıkın yatın.
Hala biz kalmayacağız. Ben çocukları alıp çıkacağım.
Olmaz öyle şey. Nereye gideceğim? Parka mı bahçeye mi?
Bir otele falan bir yere gideriz.
Kocan seni fellik fellik ararken mi?
Babam geldi mi, burada mı?
Bunu sonra konuşalım Kerem.
Hadi çocuklar uyuyun. Siz de çıkın yatın dinlenin. Yarın sabah düşünürsün nereye gideceksin.
Ulan ne olursun. Babam gerilmesin şimdi yine.
Melek sen böyle yapınca ben çok yoruluyum kızım. Bak tansiyonum da fırladı. Hadi çıkın yatın hadi. Hadi.
Tamam sen darlanma tamam mı? İyi misin?
İyiyim iyiyim hadi gidin yatın hadi çocuğum.
Biz ciddi ciddi burada mı kalacağız? Anne benim babamı görmem lazım.
Ne yapacaksın oğlum babanı?
Konuşacağız erkek erkeğe.
Ne konuşacaksınız?
Şu kadın meselesini.
Sen aradın değil mi babanı? Sağ ol Kerem. Aferin oğlum sağ ol. Hiç derdimiz yoktu bizim değil mi? Yanımdan hiçbir yere ayrılmıyorsun. Bir saniye bile.
Anne.
Güzel kızım.
Kerem iyi mi?
İyi kızım iyi. Burada. Hadi uyu. Oğlum hadi sen de uyumaya çalış biraz. Hadi. Sabah erkenden çıkacağız zaten.
Hastalığınız maalesef ikinci evre lenf kanseri. Ancak lenf kanseri sinsi bir hastalıktır. O yüzden bir an evvel tedaviye başlamamız gerekiyor.
Allah'ım ne olur çocuklarımın yerini yapmadan alma beni.